Merhaba canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim Allah'a şükür. Bahçedeyim. Köye geldik. Annemgilin oradayım. Biraz fasulye toplayalım dedik bahçede. Bunu kıracak, kırıp kurutacağız canlarım. Bu kurutmalık fasulye olacak. Bahçeye girdim, biraz dedim toplayayım. Onu kıralım. Ondan sonra diplere dizip kurutacağız. Sizinle onları paylaşayım dedim. İşte bahçemizde böyle canlarım. Bahçemizde böyle. Fasulyelerimiz de böyle. İşte şöyle dökmüş fasulye. Toplayalım da dedim. Kışa hazırlık, kurutalım. Ya arkadaşlar. Bir şeyler yapmayınca olmuyor. Şimdi bunları kurutuyoruz. Kışında güzel güzel yiyoruz. Zahmetli oluyor, yoruluyoruz ama emek olmadan yemek olmuyor canlarım. Evet canlarım, fasulyeyi topladım geldim. Bahçede. Şimdi bunu kırıp kurutacağız. Şunu boşaltak da. Döküldü buralara. Buralara döküldü. Mısır püskülü de gelmiş. Evet canlarım. Fasulyeyi birazdan kırarız. Mısırımız kaynıyor. Birazını aldım tabağa, şimdi onu yiyeceğiz. Mısırımız kaynıyor canlarım. Hemen geldim kırdım. Ocağa koyduk, sobanın üstünde pişiyor. Burada da fasulyemiz var. Patates yemek bu. Bu da fasulyemiz, mısır fasulye pişirdik. Şimdi yiyeceğiz. Burada armudumuz var. Armudumuz sapsarı. Hüseyin de orada közlenmiş mısır yiyor.
Evet canlar, şöyle iki bakar toplamıştım. Bir bakar böyle çıktı, kırdık. Geri kalan da burada bir bakar çıkmaz herhalde. Kalan yarım bakar daha çıkar. Kırıldı şimdi. Kırılmış hali böyle fasulyemiz yani. Evet canlarım, fasulye düzüyoruz işte. Fasulyeyi böyle düzüyoruz ipe. İğneyle düzüyoruz. Bundan sonra da bunları atacağız balkona, gölgede kuruyacak. Şöyle bir kaldı yavrum şeye dik dikle şey ama. Şöyle. Daha var. Daha şey diyecek, ekleyecek. Ondan sonra da asacağız canlar. İşte fasulyeyi böyle iğneden geçiriyoruz. Burada da annem kalan fasulyeyi kırıyor. Akşam dizeriz ipe işte. Daha ne kadar toplayacağız ana?
Ay yarım bunu. Bakalım ya.
Evet canlarım, fasulye düzüyoruz. Şöyle ipliğe sapladık iğneyi. Şöyle şöyle de şuradan geçiriyorum ortadan. Şöyle şöyle. Oyacağım canlarım. Şunu daha böyle ip var kocaman. Bu hep dolduracağım iğneyle. Şöyle.
İpler nerede kaldı zaten?
Evet canlarım. Fasulyeleri ipe dizdik. Bir tane daha çıkar işte. İki bakar fasulyeden bu kadar çıkar. Kırdık. İğneyle ipe de dizdik. Burada buraya kadar ellemeyeceğiz. Buraya şey falan değmiyor, yağmur falan. Kuruduktan sonra şuraya kadar dizeceğiz. Kışa hazırlık.
Günaydın canlarım. Günaydın köyden. Bahçeye gittim. Kahvaltı yeşillikler topladım. Bakın nasıl güzel yeşilliklerimiz var. Şöyle pırasa, yeşil soğan, salatalık, biberler, maydanoz. Bunları güzelce de yıkadım. Bak küçük de domates. Bunları yıkadım. Kahvaltılık domates. Şimdi bunları kahvaltıda yiyeceğiz. Evet canlarım. Bahçeye gittim. Biraz fasulye topladım. Bahçeden bir şeyler topladım, getirdim. Şimdi onlarla uğraşacağım. Biraz turşuluk topladım. Turşu yapacağım. Dolaba koymak için topladık. Dolaba koyacağız. Eşim de mısır pişirmiş. Fırında yaktık bu arada. Fırında da şu armutları kurutacağız. Şu armutları, bu armutları kurutacağız. Armutları indirdik. Şurada da mısırımız var. Bak közledi şimdi eşim. Burada da gene fasulyeler. İşler var köyde çok. Fasulyeler diziliyor. Şöyle dizdik bunları güneşe koyacağız. Bunlar da fasulyelerim fırında yanıyor. Patlıcanları attık. Burada da bir fırın işi ekmek yapalım dedim. Hamur yoğurduk. Ondan sonra da işte armutları atalım içine. Hoşaf yapacağız kışa. Armut hoşafı. Şöyle şuralara koydum da. Evet canlarım, fırınımız yanmış. İçi beyazlamış iyice. Şimdi ekmeğimizi koruz birazdan. Ondan sonra da armutlarımızı atarız içine. Şurada da patlıcanları közledik. Patlıcanlar közlendi. Evet canlarım, şimdi hamurumuz eşkimiş. Hamurumuzu döküyorum. Hamurun içinde un, su, tuz. Başka bir şey yok. Yoğurdum. Bir de maya. Yoğurdum, eşkidi. Biraz gece eşkidi. Soğuk suyuna yoğurdum. Cıvımasın diye. Şimdi onu dökeceğiz. İşte hamurumuz da burada.
Arkadaşlar yumurtamız bu, üstünü örtelim de sinek falan konmaz. Zeyrekli çörek. Zeyreğiyle yapıyoruz. Bol zeyrekli. Üstüne koyalım. Tamam canlar. Şimdi kaşığımla yapayım bari. Böyle küçük tesbih koyalım. Şimdi
Yumurtanın şeyini hiç sevmiyorum ki. Akını. Yumurtanın akını diyor hiç sevmiyorum ki.
Babaanne onu çırpıp katacaktın içine.
Çırptım da katayım. Acaba oradan yüzlük toplasana şöyle ince ufak vardı Nurgül.
Ne toplayayım?
Şey köz yakacak oraya şimdi ekmek tez kızarsın diye.
İnce odun mu?
Kuru kuru. Kurulardan, kabuklardan şunlardan.
Kapının ağzından kaç. Kızım ben göremem, bir yerine neye bakıyorum, arkamı göremiyorum.
Ekmekler mis gibi kızarmış.
Onları alsak şundan.
Biraz kızarsın.
Kızarsın diyor ama yanar.
Nar gibi kızarmış ekmek. Ekmekler kızarmış. Ekmeği mis gibi.
Oradan da al düşüyor. Anam yüzü kızarmıyor ya.
Altı pişmiş mi?
Tabii ya, altı pişmez mi? Altı o çok bile pişmiş.
Şunun güzelliğine. Somon gibi oldu. Somon. <laughs> Canlarım. Ekmeklerimiz pişiyor. Evet canlarım, ekmekler kızarmış. Ekmekleri alacağım şimdi birazdan.
Bunlar dışarıda çarptı, şöyle olmasın.
Ekmekleri alıp armutları koyacağız. Kızarmış mı iyice?
Kızarmış kızarmış. Şuraya bak. Yok öyle.
No.
Burada nasıl kızarmış? Kızarmış.
Bu küreğin sapını kesecek anne ya.
Hmm.
Bunlar acaba çekiyor mu? Ben de bilemedim. Armutları. Evet arkadaşlar, armutlar
Ne yemek nasip etsin.
fırına hoşaf olarak atılıyor.
Onu öyle koyamam ki. Ne koyayım?
Armutlar
Yok bakarak koy.
hoşaf olacak kışın. Kompost yapıp yapıp yiyeceğiz.
Yok.
Maşallah Nurgül'üm. Şeyine yeter, sen oraya boşalt.
Şöyle yiteyim ben. Şey nerede lan?
Şöyle git. Hadi koy içine. Hadi.
Bence bundan başka yeter diyor. Bu armut zaten hoş bir armut değil. Çok iyi değil. Kurumaz. Kuruması zor olur.
Yeşillerini at ne olur yeşiller.
Sarılar atmayayım mı?
Yeşiller.
Sarılar çürümüş zaten, atma ya.
Çürükler ayırdık bir bak oraya. Çürük diyor mu? Çürük dedim.
Çürük değil de erişmiş.
Ha, çok olmuş.
Yeter mi?
Yeter her at ya.
Ne var?
Arkadaşlar bu da bizim şeyimiz, dırmığımız. Fırında kullanıyoruz bunu. Fırından başka yerde kullanmıyoruz. İyi oluyor fırında böyle.
Git git git.
Git git de nereye yetecek? Yer mi var? İşte canlarım. Şimdi bu bir gece kalacak burada. Bir gece mi iki gece mi kalacak sıcak fırında. Kuruyacak. Kurumazsa biraz da güneşe sereriz.
Onu da buraya. Şey diyor.
Evet canlarım. Armudu attık fırına. Şimdi kapatacağız. Kalacak. Hadi görüşürüz. Şimdilik. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.